Kontrgerilla belgeleri sadedir, kodludur. Onların kendi yorum metotları, stratejik yorum metotları, analiz metotlarıyla ortaya çıkar ama bizim de buradan öğreneceğimiz çok temel unsurlar var. Halk ile etkin iletişim, kendi dilimize tercüme edersek psikolojik savaş anlamına geliyor. İdeolojik savaş anlamına geliyor. Bu çerçeve içerisine alınabilecek pek çok olgu var. Bir tanesini söyleyeyim. Pentagon solu. Sahte sol. Örneğin bu, bu burada işte. Halk ile etkin iletişim aynı zamanda ideolojik savaşın bir parçasıdır. Halkın önüne sürekli olarak sahtesini sürmektir. Mümkün olduğu ölçüde sahte Müslüman, sahte solcu, sahte Kemalist, sahte milliyetçi ve bunların hepsinin düzenli hükümet mekanizması çerçevesi içerisinde bir operasyonel merkeze bağlanması aynı zamanda. Bakın ben bu şekilde yorumladım. Başka yorumlar da yapılabilir. Ama bu bastırma ilkeleri bir manifestoyu duyumsatıyor. Halkın rızasını ve desteğini kazanmak ve garanti etmek. Şimdi kafaları ve kalpleri kazanma derler. Bunu, bu büyük bir şiddet içerir. Şöyle bir şiddet içerir. İsyan etmenin, daha doğrusu bu sistem karşısında hakkını aramanın ve sistem muhalifi değil, sisteme karşı muhalif olmanın akılsızlık olduğunu öğretecek ölçekte bir şiddetin uygulanmasıdır söz konusu olan. Yoksa sizin aklınızı <laughs> böyle sıradan ikna yöntemleriyle kazanmazlar. Veya sadece propagandayla kazanmazlar. Çok çeşitli metotlar kullanılır. Türkiye bu konuda tatbikat sahası. Halen de insanlar kayboluyor gözaltında. Halen daha insanlar dövüle dövüle öldürülüyor. Bu sıradan değil. Bu son derece sistematik. Bunu net olarak görmek gerekiyor. Dolayısıyla halkın kafasını ve kalbini kazanmadaki şiddeti iyi algılamak gerekiyor. Kalbe gelince bu işbirliğidir. Çünkü bir daha isyan edemez hale getirilen sizin köleniz olur. Bunu ben de söylemiyorum. Onlar söylüyor. Siyasi üstünlük ve açık siyasi amaç. Bunun politik bir savaş olduğunun itirafı. Yani karşı ayaklanma doktrininin, yani isyan bastırma harekatının veya Türkiye'de bizim çok kullandığımız tabiriyle doğru veya yanlış kontrgerilla harbinin, stratejisinin, uygulamalarının siyasi üstünlüğe yönelik olduğunu yazıyor. Nedir bu siyasi üstünlük?
Bu siyasi üstünlük dünya ölçeğinde emekçi sınıfların ezilmesi üzerine kurulu bir siyasi üstünlük anlayışı. O zaman bizim karşımıza bakın bir cephe çıktı. İdeolojik savaş. Şimdi isyan nedir? J W P sıfır sıfır bir bir A A P altı. Bu isyan nedir sorusuna cevap veren temel belgenin kodu.
Evet.
Bu kodları veriyoruz. Bu kodları kimse yalanlayamaz. İsyan nedir? Kurulmuş bir hükümeti yıkıcılık ve silahlı çatışma vasıtasıyla devirmeyi amaçlayan örgütlenmiş hareket olarak tanımlanmaktadır. Bu NATO tanımı son yüzyılda şekillenmiş ve değişmemiştir. Bu nedenle şu an gözden geçirilip düzeltilmesi gerekmektedir. Bu tanım bir isyancı sorunu ile ilgili temel nedeni ve bir isyancının bertaraf edilmesine ilişkin araçları kapsamamaktadır. Bir isyan tarifi veriyor ve bu isyan tarifini gene bir suçüstü tutanağı NATO'ya bağlıyor. Diyor ki biz bugüne kadar kolektif emperyalistler olarak işlerimizi NATO üzerinden gördük. Ve isyan bastırmada NATO'nun görevli olduğunun bu aynı zamanda itirafı. Ama diyor bu metotlar bu metotlar yetersiz. Dolayısıyla yeni bir e, e, tarife e, ihtiyaç var. Bu tanım bir isyancı sorunu ile ilgili temel neden. Bu önemli. Neden üzerinde durmuyor diyor. Yeteri kadar politik değil. İdeolojik savaşı yeterince kapsamıyor. Bunu belirleyecek. Ve ve bir isyancının bertaraf edilmesine ilişkin araçlar kapsamıyor. Dikkat edin. İsyan değil, bir isyancı. Bir isyancı. İsyancı profili çiziyor. Yani bu aynı zamanda insan psikolojisi üzerine, antropoloji üzerine, sosyoloji üzerine, iktisat üzerine bina edilmiş bir karşı ayaklanma doktrininden yola çıkıyor. Küreselleşmenin sahte peygamberi Thomas Friedman, New York Times'ın yazarı. Hep şu vurguyu yapar. Çağımız der süper güçlendirilmiş bireyler çağıdır. Örnek olarak Usame Bin Laden'i verir. Veya intihar, onların tabiriyle intihar bombacısı, benim tabirimle devrimci şehadet gönüllüsü. Veya e, onları süper güçlendirilmiş bireyler olarak verir. Der ki bunlarla başa çıkılması zordur. Dünyanın dört bir yanında böyle milyonlarca insan var. Bunlar sistemi tehdit ediyorlar. Dolayısıyla bu bizim için çok büyük bir tehdit. Çağımız süper güçlendirilmiş birey çağ. Bunlarla başa çıkmanın yolunu bulmalıyız. O halde tek bir insan bile düşman. Ve burada beni kötümserlikle suçlayanlara bir cevap vermiş olayım. Hep şunu söylerim ben. Tek bir insan bile kalmışsa, tek, tek bir devrimci insan bile kalmışsa, o devrimci insan yenilgiye uğratılıncaya kadar Yenilgiye uğratılıncaya kadar dünyada umut var demektir. Tek bir insan. Aynı mantık. Karşı devrimcinin mantığı işte. Hiçbir tanım her olasılığı kapsayacak kadar geniş olamaz. Müthiş. Potansiyel olarak hiçbir tanımın her isyan olasılığını kapsayacak kadar geniş olamayacağını vurguluyor. Bu nedir? Hayatın her alanı kontrol altına mı alınacak ki alınıyor? Hiç tesadüflere yer bırakılmayacak mı? Bırakılmıyor. Dünyanın her zerresine, dünyanın her zerresini on kere imha edecek kadar patlayıcı ve silah mı yerleştirilecek? Yerleştiriliyor. on milyon kara mayın var Afganistan'da. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye silah deposu, Orta Doğu'nun en büyük silah deposu. Bütün bölge ülkeleri öyle. Bu bir yana her taraf bu karşı ayaklanma doktrini çerçevesi içerisinde ideolojik, politik, psikolojik e, harp aygıtlarıyla kuşatılmaya e, çalışılıyor. Ama bu da yetmiyor. Diyor ki hiçbir tanım her olasılığı kapsayacak kadar geniş olamaz. Peki bu görevi kim yerine getirecek? Kimler görevlendirilecek? Tarifler yetersiz diyor. Bu kadar korkuyorlar. Emperyalizm bu kadar çürümüş, bu kadar delik deşik. Kapitalizm bu kadar bunaklaşmış. Bunak kapitalizm. Bunak kapitalizmin bunadığının itirafıdır bu. Korkusunun itirafıdır. Hiçbir tanım her olasılığı kapsayacak kadar geniş olamaz. Peki ne yapacaksınız? Hepimizi tek tek prangaya mı vuracaksınız? Ben asla teorik spekülasyon yapmam. Bence bu gerçeğin ta kendisidir. Tekrar ediyorum, liberal temerküz kamplarında yaşıyoruz. Bunun göstergesidir, itirafıdır. Eğer hiçbir tanım her olasılığı kapsayacak kadar geniş olamaz ise hepimiz düşmanız onlar açısından.